Merhaba arkadaşlar. Bugün Mustafa'nın dayısının köpeğine gezdireceğiz. İsmi Latte. Çok tatlı. Kız cinsiyeti. Bu da Mustafa açamıyor. Hiç kimse açamaz bunu neredeyse.
Tekme atacağım, bekle, tekme atacağım.
Latte çık kızım.
Güç lazım. Latte, la, la, latte çık abicim.
Tut bir, tut bir.
Valla şimdi sana bir gelecek. Aha. Baba Piro yaptı ya. Yemin ediyorum sana Baba Piro'su görünmedi bu ay.
Çık çık.
Bekle, o kapıyı ben açarım, kapıyı ben açarım. Latte çık vallahi tekme atarsan.
Bir şey olmaz artık.
Şşt şşt. Hadi tasmanı. Evet, aferin. Gel gel Kuzey, kaçmaz kaçmaz.
Oha oğlum. Bugün çok enerjik.
Bu kadar heyecanlı ol, onu anlamazsın.
Aynen, bugün ilk defa.
Ateş gibi lan, ateş gibi zincir. Nasıl tutacağız bunu?
Arkadaşlar bugün çok enerjik ha.
Gel gel otur otur.
Dur takayım mı ben?
Ben takarım. Otur abim, otur abim, abim otur, abim. Sen taksana.
Dur ben takayım, sen tut.
Otur otur af, otur bak.
Gel kızım. Çık gel kızım.
Bak.
<laughs> Yaptın ayıp ama.
<laughs> Hadi.
Yaptın ayıp.
Bak biz terbiyeli çocuklarız ama.
Dur bak şimdi kulağını şey yapacağım.
<laughs>
Oldu mu?
Oldu mu lan? Oldu. Ver bana ver. Ver bana topu. Helal bu değil.
Ne oğlum, ne yaptın? Ayağını kaldır. Kırmızı şortlu.
Hayır. Lane.
Ya biz otur demiyoruz.
Hadi lane. Hadi lane.
Geri çık, geri çık.
Oh, şey, oğlum ben onu gezdirmiyorum, o beni gezdiriyor.
Aga bugün çok enerjik ha.
Gerçekten. Hadi otur.
Gel Ali Pehlivanoğlu'na gidelim.
Gel gel. Ali Peylo.
O kırılır ha.
Aa acıdı.
Gelmeyin.
Aa acıdı. Aa girdi.
Arkadaşlar çok tatlı değil mi?
Girdi.
Beş, beş, yedi, beş, beş.
Şu an.
Durunu abisi. Biz buna yaptıysa etlik verdik.
Ne?
Böyle bir yapsana bak kanka.
Bu da yedi.
Kanka.
Çubuk verdik.
Biliyorsun biz verdik yedi.
Böyle yapsana.
Memişkolar var burada. Hadi gel. Lan para nerede lan? Buradaymış.
Cebinde. Gel kızım, ben de geliyorum.
Hayır, Ali Ali Buli yaparım bak sana. Ali Pehlivan olduğuna gidelim.
Gel. Geliyorum, geliyorum. Aga, bu beni gördüğü gibi sevmeye başladı lan.
Kanka, erkeklere ayrı bir zaafı var. Hele ki sen.
Ama kızlar trip atıyor.
Hadi.
Ben tutarım seni.
Ha, hayatta tek trip atmayacak kız, kız köpek. Bak hayatta oğlum nereye çekiyor?
Bütün bütün kız kedi.
Be- beni çek, kendini çek, köpeği çek. Allah kahretmesin. O yerden geçeceğiz.
Ben bugün gördüm tır, e, berbere giderken.
Aa, Alman kurdu mu? Kanka koşturacak ama yapacak bir şey yok, tamam mı? Bak direkt koşuyorsa ama lan latte. Bak şimdi biraz uslu olabilirsin ama köpek köpek bizi kovaladığı an uslu olma.
Tamam, yok yok.
Kanka hiç öyle deme, kokusunu aldığı zaman bunun kok kokusunu bir alıyor.
Biliyorum biliyorum.
Çat çat çat.
Bakın arkadaşlar. Bu adam üç tane köpek besledi. Ben de üç tane besledim. Çünkü siz bilmezsiniz ama yanlış anlamayın.
Yani.
Kahramanlarımız vardı bizim.
Evet. Aga be. Fa bir tanesinin ismi bak, bir tanesinin daha ismi Kahveydi.
Bir tanesi bir tanesi seni çok seviyordu, çok yalıyordu.
Bir tane. Evet. Ve be, ısırıyor lan benim parmağımı.
Evet, hatta sen civciv kostümünü giydin mi daha çok şey yapıyordu değil mi?
Evet şey.
Orada yeme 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 yeme.
Alman kurdu galiba burada yok. Şu anlık biraz şanslıyız ama önümüze direkt çıkarsa ben koşarım. Köp, köp, köpekle beraber koşarım.
Köpek.
Ya buradan gidelim.
Gel buradan.
Buradan gidelim. Buradan gidelim. Orada
Zaten orası uzak. Arkadaşlar tıraş oldum da güzel oldu mu?
geliyor, geliyor, geliyor orada geliyor, geliyor. Geliyor.
Yemin et.
İyi, koşturdu biraz. Bir tane Alman kurdu var.
Bazen açık oluyor.
Köpek var şurada ileride bir yerde. Umarım sal.
Allah'tan insanlara saldırmıyor.
Bak hayır kanka. Köpeğe saldırabilir kızsa. Çünkü kendi alanı.
İnsanlara
Kanka vallahi döverim ki bak, video video dinlemem. Döverim. Çünkü ya ben öleceğim ya köpeğim ölecek.
ya ben ben de yardım ederim.
Çünkü kanka ya ben öleceğim ya da bu ölecek ya da ikimiz ölecek. Yapma lan. Kedilere, kedilere saldırmaya çalışıyor. Zor tutuyorum.
Ben tutayım mı?
Yok yok. Evet. Zaten hep bak sana geliyor. Sana, sen de köpeksin ya.
Tamam sen o zaman Ali Pehlivan'la gir. Ha?
Sen, sana bir şey diyeceğim.
Heh.
Farkındaysan hep sana geliyor. Sen de köpeksin ya.
Şaka yapıyorum şaka. Boş ver oğlum. Girebiliyoruz buna. Ben bir kere girdim. Bir şey demediler.
Neden böyle bir...
Kanka çünkü köpek ya.
Bir rüya gördüm.
Dün gece bitmeseydi keşke ömrümce. Arkadaşlar benim şarkım var. Söyleyeyim mi şarkımı burada? Söylüyorum. Gölgede yürürüm düşman şaşkın. Big Boss geri döndü kalbi taşkın. Sessizce vururum iz bile kalmaz. Mother Base da ruhum yanıldı.
Arkadaşlar kaydı durduracağız çünkü.
Hayır hayır durdurma durdurma. Dedikodu falan yapmıyorlar zaten. <laughs> Orada, oğlum burada çok iyi viraj alıyor.
Yapma oğlum bak.
Oha viraj aldırdı fark ettin mi?
Dünkü gibi şey yapma.
Ne alacağız? Arkadaşlar ben şu anda marketteyim. Kuzey ne alayım?
Ya içecek al yetiyor.
İçecek alayım.
Allah Allah. Bekle.
Abla. Abla kırk liraya hangi içecek veriyor?
Bak oradan orada fiyatları yazıyor.
Arkadaşlar koşuyoruz. Ve Rafa Silva. Evet Rafa Rafa ah ayağım. Rafa Silva yapamadım maalesef. Burası süt kokuyor. Süt. Burada da kasap et var. Evet. Ne alalım bakalım. Sprite var. kırk beş lira. Benim kırk liram var. beş lira eksik. Küçük gazozlardan alalım bence. Çünkü yirmi lira. Zaten yirmi yirmi daha kırk ediyor. Şu küçük gazozlardan alacağım. Allah. Kapanmalı. Arkadaşlar şimdi bekleyelim. Bekle alayım. Hoppa. Hoppa. Bir tanesini aldım. Evet. Dolaba tırmanıyorum. Bu nasıl bir iş ya? Kendime de bundan alayım. Portakallı. Tamam. Arkadaşlar. Aldım. Şimdi ilerliyoruz. Kendimi gösteremeyeceğim. Veya hareket yap.
Aynen.
Bir tane bundan. Bir tane bundan.
Ama zaten kırk T L bu otuz iki. İkisi gelmez.
Aa, o zaman bunun aynısını alacağım değil mi?
Hayır.
yirmi lira.
Bir tane alacaksın. Bu yirmi mi?
Aha yirmi. İndirim var.
Evet. Bunu bırak, bundan al.
Evet, indirim vardı. İndirimi iyi yakaladım. Bak kaza yapıyorduk. Hoppa. Şunu koy. Tamam. Hoppa. Bir tane daha aldım. Koş koş koş.
Tamam.
Abla açacak var mı burada?
Var.
Açabilir misiniz?
Açayım.
Burada. Allah. Kapı açıldı. Kapı açıldı. Marketin dışı gözüküyor mu? Gözükmüyor.
Sen niye bunları çekiyorsun?
Abla insanları çekmiyor ki. Kendimi çekiyor.
Allah Allah. Al bak. Bay bay. Görüşürüz.
Görüşürüz. Kolay gelsin.
Sağ ol.
Aldım.
Aferin sana. Aferin.
Kanka indirim vardı. No, normalde kırk liraydı.
Kaç para?
kırk beş lira mı kırk lira mıydı ne?
<laughs>
yirmi lira. Ne?
Gel otur gel. Otur. Sev lan biraz. Lan kapısını vurdu.
Vurdum mu lan kafası ne?
Gel otur diyorum, oturuyor. Anlıyor. Sen sen bunu mu içeceksin? Bu arada çok iyi ha. yirmi T L olması.
Kanka kırk liraydı, indirimi yakaladık. İstersen gösterebilirim.
Siz, sende kaç para verdi?
kırk.
E, iki tanesi nasıl kırk?
Kanka indirim vardı. kırk liraydı bu. kırk liraydı. kırk liradan yirmi liraya düşürmüşler indirim.
Tamam, ben de onu diyorum zaten.
Bende de kırk lira vardı.
Video çekiyor mu?
Evet çekiyor.
Merhaba arkadaşlar.
Oğlum manyak mısın? Niye benim merhaba arkadaşlar.
Lan reklam yaptık mı biz? Yok lan, parayla aldık. Reklam ol olmadı.
Kim bilir kaç para?
Ne?
Reklam.
Değil, ayağımı yaladı.
Biraz enerji depoluyor şimdi de değil mi?
Hı hı. Bunu YouTube'a yayınla. <laughs>
Terbiyesiz ya. Pardon bile demiyor.
Pirdon. Donör. Leyl. Böyle. <laughs>
Kanka buna kışın kıyafet tak şey yapıyoruz mu lan?
Ne?
Kıyafet şey yapıyoruz mu? Kışın.
Niye?
Geziyoruz mu?
Evet, gezdiriyoruz.
Hayır, giydiriyoruz mu kıyafet?
Hayır. Kanka üşümez ki, tüyleri var. Hayvan belki de şu an sıcaktan pişiyor. Tüyleri var bak.
Ama asla pişmiyor ha. Yapma oğlum.
Eylül. Arkadaşlar köpek benim çok tatlı. Böyle küçük boylu, küçük küçük böyle. Oğlum soda bitmedi lan. Dün biz böyle piknik yapalım dedik arkadaşlar. Bu hayvan on tane soda birden içti. on tane.
Soda değil, bardak.
on bardak birden. Bardak mı içti? <laughs> on bar.
on bardak gazoz içti.
on bardak gazoz içti. on tane gazoz içti. Hayvan arkadaşlar.
Ya siz bitirirsiniz diye düşündüm. İçmiyoruz, ben de içeyim dedim ya. Bir de sodayı da üstüme döktü dün gece, dün gece şüpheli akşam. Harbiden de geceydi bu arada.
Saat bire kadar oyun oynamamız şaka mı?
Sen susadın mı sen? Lan su için çocuğu. Susamış baksana.
Abi o hep öyle ki.
Sıcak ya, bu sıcakta çıkar mı? Yazık değil. Çıksın çıksın. Maşallah götü başı şey. Köpek gibi oldu. He, yediriyorlar değil mi lan? Bakıyorlar değil mi lan köpeklere?
Aha. Benim değil ya, arkadaşımın dayısının.
Benim abi.
Götü başı bak. Şişik şişik. Mideye bak. Belli kubile köpek.
Et veriyoruz abi hep. Etle besleniyor.
Biliyorum belli belli.
Aynen tavuk. Hatta girdiğimizde bahçesine tavuk vardı.
Baksana götü.
Dün değil mi?
Evet.
Gancık. Gancık değil mi bak? E sen kız mısın?
Evet kız.
E,
Kaç yaşında?
Bilmiyorum ki ben yaşını.
bir yaşında.
İki, bir vardır.
Bir yaşında anca var.
bir iki yaşındadır. Oğlum hatırlıyor musun lan bizi ilk gördüğünü? Bize nasıl havlıyordu?
Bahçeye gizli gizli girmiştik hatta, tırmanmıştık.
Evet. Evet. <laughs> Bana nasıl bakıyordu böyle?
Bak bana baktı.
O zaman da kapalıydı oraya, değil mi?
Hı hı.
Oradan herhalde kaçardı o küçük yerden. O kadar küçüktü belki. O aralıktan kaçar.
Ama ama küçükken al.
Ay pardon pardon.
Köpeğe işkence yapıyor. Şaka şaka.
Köpek benim mi?
Hmm, Dali.
Gel kızım.
Dal Dali.
Otur. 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 Herhalde orada serinlik var ya, oraya gitmek istiyorum.
Oğlum iki dakikada sıcacık oldu ya. Öyle değil mi?
Gel ya kalkalım. Kızım gül. Latte. Söz de dinliyor.
Le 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 le. Le le le. Ey le le le.
Gel kalkalım mı?
La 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 la. Çok yakışıklısın.
Gel kalkalım hadi. Oğlum nereden geçiyor? Oturacak mı? Döküyor.
Ne döküyorum lan?
Oraya dökme ama.
Ne döküyorum ama? Aa, küfür ettireceğim beni şimdi. Lan dökülmüş lan arkadaşlar, dökülmüş.
Yoruldu.
Arkadaşlar bekleyin.